Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin Bilgi İşlem Sunucu Bakım Onarım Hizmet Alım ihalesine hepiniz hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı kanun 21F maddesine göre pazarlık usulüyle ihale edilecektir. İhale kayıt numaramız 816254. İdaremizce ihalesi yapılacak olan Bilgi İşlem Sunucu Bakım Onarım Hizmet Alım ihalesi ilanı 17 Ağustos 2022 tarihinde fabrikamız web sayfasında ilan edilmiş. Ayrıca 4 istekliye EKAP üzerinden doküman almaya ve teklif vermeye davet gönderilmiştir. 22 Ağustos 2022 tarih saat 3'e kadar 4 istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı ile ihale dokümanını indirmiş olup 4 firmada ihale dosyasını komisyonumuza teslim etmiştir. Zarflarımızı açabiliriz.
İlk dosyamız Anka Aktif Bilgisayar Ticaret Limited Şirketi. Firma bilgileri, idare bilgileri ve ihale bilgileri mevcut. İmza kaşesi tam, zarfı uygun.
Birinci istekli firmamız Anka Aktif Bilgisayar, 384.000 Türk Lirası fiyat verilmiş.
İkinci dosyamız Netcom Bilgisayar Ticaret Anonim Şirketi. İdare bilgileri, ihale bilgileri, istekli bilgileri mevcut. İmza kaşe tam. Zarf uygun.
İkinci istekli firmamız Netcom Bilgisayar Yazılım İnternet Telekomünikasyon Hizmetleri Anonim Şirketi, 414.960 Türk Lirası fiyat verilmiş.
Üçüncü dosyamız Pnet Bilişim Anonim Şirketi. Firma bilgileri, idare bilgileri, ihale bilgileri mevcut. İmza kaşesi tam. Zarf uygun.
Üçüncü istekli firmamız Pnet Bilişim Anonim Şirketi. 312.000 Türk Lirası fiyat verilmiş.
Dördüncü dosyamız Netkur Bilgi Teknolojileri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firma, idare ve ihale bilgileri mevcut. İmza kaşe tam. Zarfı uygun.
Dördüncü istekli firmamız Netkur Bilgi Teknolojileri. 402.000 Türk Lirası fiyat verilmiş. Evet. Bütün tekliflerimizi açtık. En uygun fiyatı vermiş olan Anka Aktif Bilgisayar olarak gözüküyor. İkinci son nihai
Pnet olarak.
312.000 pardon. İkinci son nihai teklifleri almak üzere oturumumuza 5 dakika bir ara vermek istiyoruz.
İkinci oturumu başlatıyorum. Teklifleriniz hazırsa alabiliriz.
Şöyle.
İlk teklifimiz geçerli. Netcom bilgisayar.
İlk teklifimiz geçerlidir. Netcom ilk teklifimiz.
Netcom bilgisayar ve Netkur muydu?
Netkur.
Netcore bilgisayar.
İlk tekliflerin geçerli olduklarını söylediler. Anka Aktif bilgisayarın da yetkilisi yok sanırım. İlk teklifi geçerli.
Onun da ilk teklifi geçerli.
Pnet Bilişim.
Pnet Bilişim. Açalım.
Pnet Bilişim'in ikinci teklifi 294.000 Türk Lirası. Bu iş için yaklaşık maliyetimizi açıklamak istiyorum. 416.900 Türk Lirası. Komisyon tarafından dosyalarımız detaylı incelendikten sonra kesinleşen ihale kararını EKAP üzerinden sizlere tebliğ edeceğiz. Katıldığınız için idaremiz adına teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.